Şimdi Bakü'ye gidelim. TRT Bakü temsilcisi Fatih Avanos karşımızda. Gürcistan Cumhurbaşkanı Bakü'de temaslarda bulunuyor. Hem bu ziyaretin ayrıntılarını ondan alalım hem de Azerbaycan gündemine ilişkin diğer detayları.
Teşekkür ederiz. Azerbaycan'da gündem elbette ki Hocalı aslında. Hocalı haftası olarak da geçiyor. Ancak siyasetin gündemi de devam ediyor. Gürcistan'ın taze çiçeği burnunda Cumhurbaşkanı Salom Zurabişvili bugün Azerbaycan'a geldi. Sabah saatlerinde Azerbaycan Haydar Aliyev Havalimanı'nda Başbakan Yardımcısı Yakup Eyübov ve Dışişleri Bakan Yardımcısı Nadir Hüseyinov tarafından karşılandı. Gürcistan Cumhurbaşkanı ilk olarak Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le bir araya geldi. İki lider bölgesel konuları, işbirliği olanaklarını ele aldı. Elbette ki iki liderin gündeminde Şubat ayı başında Gürcistan'ın Cavaketi bölgesinde Hocalı katliamında ve bu katliamlarda bir fiil yer alan Mihail Avakyan'ın heykelinin dikilmesi konusu da ele alındı. Çünkü son iki haftada gerek Azerbaycan'ın iç kamuoyunda gerekse de Gürcistan'da yaşayan Azerbaycanların tepki gösterileri olmuştu, protesto gösterileri olmuştu. İki liderin bu konuyu da ele almalarını bekliyoruz. Gürcistan Cumhurbaşkanı'nın temasları 2 gün sürecek ve ziyareti kapsamında Başbakan Nevruz Mehmedov ve Parlamento Başkanı Oktay Asadov'la da bir araya gelecek, görüşmeler gerçekleştirilecek. Zurabişvili Kasım 2018'de Gürcistan'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunda Cumhurbaşkanı olarak seçilmişti ve Gürcistan tarihinde de ilk kadın Cumhurbaşkanı olarak dikkat çekiyor. 2024 yılından itibaren Gürcistan'da da Cumhurbaşkanlığı sistemi değişecek. Bunu da ifade edelim. Yani eski sistemin son Cumhurbaşkanı Zurabişvili ve 2024 yılından itibaren yeni lider, yeni Cumhurbaşkanı 300 milletvekili ve bölge temsilcilerinin tercihleriyle belirleneceğini ifade edelim. Azerbaycan iç gündemine de bakacak olursak 2019 yılı Azerbaycan'da asgari ücretle çalışanlar, memurlar ve memur emeklilerinin maaşlarına zamla başlamıştı. Zam yılı olarak başlamıştı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den bir müjde daha geldi ve Cumhurbaşkanı yayımladığı, imzaladığı kararname ile yaşlı maaşı, engelli maaşı gibi yardım alan, sosyal yardım alanlara zam yaptı. Diğer taraftan Karabağ'dan Azerbaycan'ın içlerine göç eden Karabağ göçmenleri var. Evlerinden, yurtlarından, topraklarından olan onların da aldıkları sosyal ödeneklere %50 zam yaptı Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Azerbaycan'da AGİT temsilcileri de temaslarda bulunuyor. Bunu da ifade edelim. Temsilciler Mihail Olaru ve Martin Schuster bugün Karabağ sınır hattında ziyarette bulunuyor. Ağdam'ı geziyorlar. Cephe hattını, Azerbaycan ve Ermenistan cephe hattını ziyaret ediyorlar temsilciler ve Ağdam Valisi Vakıf Hasanov'la da bir görüşme gerçekleştirdiler. Diğer taraftan Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı da ülkede faaliyet gösteren yabancı misyon şeflerini ve temsilcilerini Ağdam ve Naftalan bölgelerinde misafir ediyor.
Ve bu bölgelerdeki kültürel ve turizm olanaklarını kendilerine gösteriyorlar diyelim. Azerbaycan gündemi bu şekilde, bir sözü yeniden merkeze Ankara'ya bırakalım.
Fatih Avanos aktardı Azerbaycan gündemine ilişkin notları sevgili seyirciler.